迷失的女孩。有一个小女孩在路边哭，警察过来问：“好孩子，怎么了？”小女孩哭着说：“我想回家，但是我不知道回家的路了。”警察问：“你爸爸叫什么？”小女孩说：“亲爱的。”警察问：“你妈妈叫什么？”小女孩说：“宝贝。”
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine H S K bir seviyesi hikayeleri çevirmeye devam ediyoruz. Gerçi H S K bir de değil, yani H S K bir, iki, üç karışık. Ve yorumları yazabilirsiniz. Çok zor geliyorsa yani H S K iki konu anlatımı da yapıp bu hikayeleri çevirebiliriz. Şimdi başlayalım. Lost Girl, yani kayıp kız. Mişi kaybolmak demek. Mişi. Buradaki dı'nın kullanımı biz genellikle sıfatlardan sonra kullanırız. Fiilden sonra, fiilden sonra dı gelirse onu yapan burada genellikle kişi olur veya bir nesne olur. Mişi kaybolmak burada kaybolan anlamına geliyor. Nüha ise kız çocuğu. Yani kaybolan kız, kayıp kız. Şimdi yo igı. Bu kalıp var anlamında bir ne varmış? Xiao Nühai. Küçük bir kız çocuğu varmış. Nerede? Zai, Deyda, Lu. Lu yol demek. Burada bir yende hani side kenar, yol kenarında bir kız var. Ne yapıyormuş o? Ku. Ku da ağlamak demek. Yani yol kenarında ağlayan bir kız var. Bu bu demek. Sonra Jingcha polis demek. Jingcha. Guolai gelmek demek. Come over. Yani polis gelip ne yapıyor? Wen. Sormak, soru sormak. Polis gelip soruyor. İki nokta. Ne sormuş? Hao haizi. İşte yani iyi çocuk. Good girl gibi düşünebilirsiniz. İşte evladım gibi de düşünebilirsiniz buna. Çocuğum ne yapıyorsun? Tarzında bir söylem. Hao haizi. Zımmala. Zımmala da burada what happened? Ne oldu? Yani niye ağlıyorsun? Anlamında. Sorun ne? Zımmala. Bunu görmüştük zaten.
Xiao Nühai kuji shuo. Küçük kız ku. Burada c kullanımı daha önce bahsetmedik. İki tane fiil geliyorsa hani bir şey yaparken bir şey yapmak. Ku burada ağlamak. Ağlarken şu ne demek? Söylemek. Ağlarken söylüyor. Yani ağlayarak söylüyor. Yani şu iki noktadan sonra söylediği şeyi kız aynı zamanda ağlarken söylüyor. Burada c o anlamı veriyor. İşte kahve içerken muhabbet etmek tarzı cümleleri burada c ile kullanabilirsiniz. Kucu şu ağlarken söylüyor. Küçük kız ne söylemiş? Wo xiang. Wo ben. Xiang istemek. Hui jia. Hui neydi? Geri gitmek. Jia ev. Ben eve dönmek istiyorum. Danshi. Bunu çok fazla gördük. Ama wo ben bu. Burada onu yapıyoruz. Cıda ise bilmek demek. Bu cıda bilmiyorum. Ama bilmiyorum. Neyi? Hui jia de lu. Bak burada direkt fiil değil bir phrase var. Hui jia ne demek? Eve dönmek. Hui jia da yani eve dönülen lu yol. Yani eve dönülen yolu, yani evin yolunu anlamına geliyor burası. Evin yolunu bilmiyorum. Yani eve dönmek istiyorum ama evin yolunu bilmiyorum. Yani buraya şu dığ'nın kullanımını ilk başta kafanız karışabilir ama tam olarak oturduktan sonra yani çok güzel cümleler kullanabilirsiniz. Gerçekten çok fazla kullanımı var. Ee, Huijia'da yani eve dönerken ki kullandığımız yolu ben bilmiyorum diye çevirebiliriz burayı. Şuraya bakalım. Jingcha neydi? Polis. Wen polis soruyor. Ni baba jiao shenme? Biz bunu klasik olarak ni baba yani ni jiao shenme mingzi olarak gördük. Ama mingzi söylemek zorunda değildik. Yani babanın ismi ne anlamında. Ni baba senin babanın jiao burada call anlamı var işte. Ne olarak sesleniyorlar babana gibi kelime kelime çevirirsek öyle bir şey çıkıyor. Ama kalıp olarak senin babanın ismi ne? Ve burada yine böyle gülümseten bir hikaye aslında bu. Xia Nühai. Küçük işte kız ise şu söylüyor. Bu soruya cevap veriyor. Qing Ai'da. Qing Ai burada dear. İşte canım demek. Yani sürekli annesi babasına Qing Ai'dı dediği için kız da babasının ismini Qing Ai olduğunu düşünmüş. Burada da devam edelim. Qing Ai burada hani canım. İngilizce'de dear'ın Çincesi.
Sonra şuraya bakalım. Gerçekten hikayeler çok güzel ya. Böyle hani eğlenceli. Bir de şuraya. Hı. Sonra Jingcha Wen. Polis bir daha soruyor. Neyi soruyor bu sefer? Ni mama jiaşımı. Aynı soru. Senin annenin ismini. Sonra ee, biraz daha indirelim. Xian Yu Hai Shua. Küçük kız söylüyor. Babe. Babe de yani bebeğim anlamında genellikle işte kız arkadaşına falan Çince'de babe kullanabilirsin. O anlamda çok sık duyulan bir şey. İşte babası da annesine sürekli babe diyormuş ve çocuk da annesinin ismini Babe olduğunu düşünüyor. Bu şekilde böyle ilginç bir hikayeydi, böyle gülümseten. Umarım Çince olarak da faydalı olmuştur arkadaşlar. Biraz çok zor geliyorsa dediğim gibi, yani mesela şu C kullanım falan sonra göreceğimiz bir şey. Neredeydi o? Ee, mesela zor kelimeler de var. Jingcha. Bu H S K üç kelimesi falan olması lazım. Sonra Guolai. Guo'yu ara ara yine karşımıza çıktı. Ama Guo da yine e, H S K iki veya üç kelimesi. Şu baştaydı değil mi? Ku, Zhi, Shuo. Hı, şurası. Şu kullanım mesela. Bu ilerleyen seviyelerde biraz daha başlangıç değil yani C kullanımı. Bu şekilde arkadaşlar yine fikirlerinizi yazarsınız. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.